Dün asgari ücret açıklanıyor, bugün etiketlerdeki fiyatlar değişiyor. Bunun hesabını Allah'a nasıl vereceksiniz? elli bin lira, altmış bin lira maaş alan oturmuş garibanın geçimini konuşuyor. Sen beni anlayamazsın. Hoca Nasreddin'in dediği gibi ağaçtan düşünce hocam bir yerin ağrıdı mı? Acın, sıkıntın, sızın var mı? Hoca der ki siz beni anlayamazsınız. Benim gibi ağaçtan düşen varsa onu getirin. Evine bir litre süt götüremeyen insanı sen anlayamazsın. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hiçbiriniz haksızlık yapmış olarak mahşere gelmesin buyuruyor. Birinin gözyaşına sebep olmuş olarak mahşere gelmesin. Ve mahşer günü hak sahibi haksızlık yapanın peşinden koşarken o zalim kaçıyor ondan. Öyle bir canhıraşan kaçıyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o kaçarken bana denk gelirse ya Resulallah elimden tut, beni kurtar şundan sakın demesin diyor.